Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden?
Çok seviyoruz çünkü en azından israfı önleyecek diye umut ediyoruz. Halk şu anda aç. Bakın saat 12'de 1'de belediyede ekmek bitiyor. Neden? Çünkü her ekmekte 50 kuruş, 10 ekmekte 5 lira, ayda yapar 150 lira elektrik parası. Ama bizim büyüklerimiz ne örüyor? 50 tane korumayla, 200 tane arabayla geziyorlar. Ben
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kayseri'de Tomarz'da yaşıyorduk ama merkezde oturuyoruz.
Anladım. Merkezde burada nerede yaşıyorsunuz?
Mevlana Mahallesi.
Yani Kocasinan.
Tabii.
Kocasinan Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Vallahi çalışmalarını görmüyor. Pek bir şey yok zaten. Seçim zamanı çalışıyorlar. İftarlar, yemekler, açılışlar, davetler. Belediyenin işi ne olacak? Hizmet. Ama şunu da dile getirelim. Kameralara da söyleyelim de. İstanbul'da otobüse zam geliyor. Bütün ulusal alanlar yayınlıyor. Bak 1000 lira zam geldi, bir Allah'ın kulu konuşmuyor. Ne olacak böyle? 5,5 lira oldu. Vatandaşı hilekarlığa ve işgüzarlığa sürüklüyorlar. Çoğu insan engelli kartıyla tramvaya biniş yapıyor. Tramvaylarda sorulmuyor ya kart. Bu neden? Hak ama adam geçinemiyor. Yok. Ben annemle beraber yaşıyorum. Ev kiram yok Allah'a şükür. Eğer annemle beraber yaşamayayım ağzıma kurt düşer.